Merhabalar, mantık ve zeka gerektiren bilmeceleri sever misiniz? Eğer cevabınız evet ise şu anda doğru adrestesiniz. Çünkü bugün sizler için birbirinden güzel mantık ve zeka bilmeceleri derledik. Elbette ki bu bilmeceleri çözmek için birazcık çaba sarf etmeniz gerekecek. Çünkü hepsi birbirinden zor diyebiliriz. Ama dert etmeyin, eğer süreniz yetmezse videoyu durdurup cevabını düşünmeniz için süreniz var. Her soru sonunda cevabı düşünmeniz için belli bir saniye olacak ve bu saniyeler içerisinde cevabı düşünebileceksiniz. Ama bu videoda cevapları göstermeyeceğiz. Cevaplar bir sonraki videoda olacak. Bu cevapları takip etmek için şuradaki zil işaretine basarsanız ve bildirimleri tüm şeklinde etkinleştirirseniz videoları takipte kalıp izleyebilirsiniz. O zaman zekanızı zorlamaya hazır olun çünkü başlıyoruz. Seri katilin çözülmemiş gizemi. Bir kasabada kimliği belirsiz bir adam insanları kaçırır ve sunduğu iki haptan birini almalarını ister. Haplar görünüş olarak birbiriyle tıpatıp aynıdır. Katil kurbanlara haplardan yalnızca birinin zehirli olduğunu ve kendinin de bunu bilmediğini söyler. Kurbanlar ilk olarak kendileri bir hap seçip içerler ve katil kalan diğer hapı içer. Kurbanlar her defasında hapı içtikten sonra ölürler ama katil her seferinde güvenli hapı içer. Peki katil bunu nasıl başarır? Yalnız yaşayan yaşlı kadın. Şehir merkezinde evinde yalnız yaşayan yaşlı bir kadın vardır. Evden nadiren ayrılır ve çevrede sadece birkaç kişiyi tanıyordur. Bir cuma sabahı postacı günlük gazetesini vermek için kadının ziline basar ancak her zamankinin aksine kadın kapıyı hemen açmaz. Postacı bir süre bekledikten sonra kadının evinin penceresine içeri bakar ve kadının yerde hareketsiz bir hale yattığını ve öldürüldüğünü fark eder. Polisi arar. Polis olay yerine kısa bir sürede gelerek evi araştırır ve salı gününün gazetesini cesedin yanında bulur. Ayrıca dışarıdaki kapının hemen yanında biri bozulmuş üç tane açılmamış süt şişesi vardır. Polis olayı hemen orada çözer ve katilin kim olduğunu bulur. Peki katil kimdir ve polis katili nasıl bulmuştur?
Lisedeki cinayet. Bir lisedeki fen bilgisi öğretmeni ders yılının ilk gününde ölü bulunur. Polis kısa bir araştırma sonucunda şüpheli olarak dört kişiyi belirler. Bahçıvan, beden eğitimi öğretmeni, matematik öğretmeni ve müdür. Bu dört kişiyi sorguya çeker ve sorgu sonrasında şu cevapları alır. Bahçıvan: Okul bahçesi çok düzensizdi ve bahçedeki çalıları kesiyordum. Beden eğitimi öğretmenim, ders boştu ve spor salonunda basketbol oynuyordum. Matematik öğretmeni, öğretmenler odasındaydım ve sınav sonuçlarına bakıyordum. Müdür ise bir toplantıdaydım der. Sorgu sonrası polis katili tespit eder ve tutuklar. Peki suçlu kimdir? Esrarengiz ölüm. Karlı bir kış günü bir adam yolda yürürken zeminin karla kaplı olduğu bir alanda yerde ölü halde yatan bir adam buldu ve hemen polisi aradı. Polis alanı incelerken cinayetten geriye kalan tek izi iki tane paralel çizgi ve arkasındaki bir kişiye ait ayak izleri olduğunu gördü. Peki bu izlere göre cinayet şüphelisi olarak polis kimi aramalı? Kaleden kaçış. Bir sabah Zeynep adında küçük bir kız uyandığında bir kalede mahsur kaldığını görür. Çok korkar ve hemen kaleden kaçmak için bir yol bulmaya çalışır. Ancak bu kaleden kaçış için sadece dışarıya açılan dört kapı ve bu kapıların arkasında dört oda vardır. Bu dört odadan birini seçerek kaleden sağ çıkması ve özgürlüğüne kavuşması gerekmektedir. Peki açtığı şu dört kapıdan hangisini seçmelidir? Birinci kapının arkasında lavlarla dolu bir oda vardır ve içeri giren herkesi öldürmektedir. İkinci kapı. Bu kapının arkasındaki odada bir katil palyaço vardır. Odaya giren herkesi öldürür. Üçüncü kapı. Bu odanın içi aslanlarla doludur. Aslanlar bir süredir yemek yemediği ve kapalı kaldıkları için çok aç ve sinirlidir. Dördüncü kapı. Bu kapının arkasındaki odada gördüğü herhangi bir kadın veya erkeği gözünü kırpmadan vuran kızgın bir polis vardır.
Hamamda cinayet. Birbirine çok yakın olan ve uzun zamandır tanışan dört arkadaş her hafta sonu birlikte düzenli olarak hamama gitmektedirler. Ayrıca bu dört arkadaş hamama giderken düzenli olarak yanlarında her zaman bir eşyalarını getirmektedirler. Bir müzisyen olan Ali müzik dinlemek için yanında bir iPod getirir. Bir bankacı olan Selim su içmek için bir termos alır. Can ve Mehmet ise avukatlardır ve okumak için yanlarına not kağıtlarını getirirler. Bir gün bu dört arkadaş arasında hamamda bir tartışma çıkar, bir cinayet işlenir ve Can öldürülür. Polis olay yerine kısa bir süre içerisinde gelir ve delillerin yok edilmemesi için hamamın kapısını kilitler ve ipucu aramaya başlar. Cinayet esnasında hamamda bu dört arkadaş dışında hiç kimse yoktur ve hamamdan içeriye ya da dışarıya polis dışında hiç kimse ya da hiçbir şey çıkmamıştır. Polis izleri incelediğinde Can'ın keskin ve sert bir cisimle yaralandığını ve derin bir yara sonucu öldüğünü anlar. Ancak olay yerinde yapılan araştırmadan Can'ın ölümüne neden olacak yarayı açabilecek bir cinayet aleti bulunmaz. Peki bu nasıl olmuştur? Kızgın eş. Karısı Cem'i arayarak iş çıkışı akşam yemeğine yetişip yetişemeyeceğini sordu. Cem tam sekizde evde olacağını söyledi. Cem sekizi bir geçe zili çalarak eve geldi. Özel bir planları olmamasına rağmen yine de karısı geç kaldığı için Cem'e çok kızdı. İyi ama neden? Kahve. Bülent bir kafede oturdu ve kahvesinin ilk yudumunu alırken fincanın içinde bir sinek buldu. Hemen garsona haber vererek garsondan fincanı geri götürmesini ve ona bir kahve daha getirmesini istedi. Garson hemen giderek Bülent'e kahvesini getirdi ve Bülent bir yudum aldıktan sonra sinirlendi. Çünkü ilk başta içtiği fincanla aynı kahve olduğunu fark etmişti. Peki Bülent aynı fincan kahve içtiğini nasıl bildi? Siz bu bilmecelerden kaç tanesini çözebildiniz? Çözebildiğiniz bilmecelerin cevaplarını yorumlara yazın. Ve bu bilmecelerin cevapları için bir sonraki videoyu bekleyin. Görüşürüz.